Bu yıl 10.sü düzenlenen Malatya Uluslararası Film Festivali, UNESCO Dünya Mirası Kalıcı Listesi'ne giren Aslantepe temasıyla başladı. Malatya Kongre ve Kültür Merkezi'nde gerçekleşen açılışa sinema dünyasından birçok isim katıldı. 29 belgesel, 27 uzun metrajlı ve 88 kısa filmin başvurduğu festivalin direktörlüğünü Haydar Işık üstleniyor.
Bu sene en büyük yeniliklerimizden bir tanesi festivallerin içinde belgesellerin olması çok önemliydi. Bu bağlamda 3 yıllık aradan sonra bunu kattık yenilik olarak. Onun dışında Büyükşehir Belediye Başkanımız Selahattin Gürkan'ın da yönlendirmesiyle iklim değişikliği ile ilgili bir çalışma yaptık. İklim değişikliğini ön plana tutmak için filmler seçtik. Onun dışında Almanya'daki işçi göçünün 60. yılı nedeniyle de özel filmler getirdik. Almanya'da yönetmenler getirdik. Alman yönetmenlerin gözünde Türkler nasıldı? Onların belgesellerini getirdik. En büyük yeniliklerimiz bunlar.
Festivale katılanlar arasında oyuncu Tarık Papuççuoğlu da vardı.
Bu güzide şehrimiz Malatya benim çok sevdiğim bir şehir. Böyle güzel bir etkinliğe ev sahipliği yapması çok tabii ki mutlu etti. Başta belediye başkanı olmak üzere bu etkinliği tertip eden herkesin ellerine sağlık, emeklerine sağlık. Gerçekten bir sinema sanatçısı olarak böyle festivallerin olması bizi çok mutlu ediyor. Davet edildiğimiz zaman da koşa koşa geliyoruz tabii. Çok mutluyum burada olmaktan.